Hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel. Hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel.
Hepinize merhabalar. Şimdi efendim sizinle bir derginin çıktığı müjdesini paylaşmak için kamera karşısındayım. Yeni Ülke Dergisi tam da yeni bir şeyler söylemenin zamanı geldi diye düşünürken işte bu ihtiyacı karşılayacak dolu dolu sayfaları bir dergi. Yüze gülen bir dergi. Çok da bu önemli tabii bence. Bir de şunu ben dikkatimi ilk çeken şu oldu. Benim çok özlediğim bir boyut bu. Şu boyut. Şimdi dergiler biliyorsunuz böyle büyük boyutta ve çok birbirine benziyor. Yani raflarda baktığım vakit işte o büyük boyut daha pastel ve üzerinde mutlaka meşhur birinin, bir sanat insanı, bir işte politikacı çok yok da işte edebiyatçı, sanatçı, müzisyen, işte her kimse toplum tarafından çok bilinen ve a diye dikkat çekilecek bir figür var. Ve bu illüstrasyon olarak yapılmış. Genelde dergiler böyle şimdi. Yani birbirinden ancak şeyle ayrılıyor, isimleriyle ayrılıyor. Hatta o isimlerde kullanılan kaligrafi modelleri bile aynı gibi. Bu aynılaşma mutlaka kazançlı bir şey, bilemiyorum o alanı. Ama bu bizim özlediğimiz şey. Niye, nereden özledin bu boyutu? Çünkü bu işte bizim daha çok, ben 63 doğumluyum, 80'lerde aklı bali olduk diyelim. Daha biraz işte kendimize geldik, 80'ler <laughs> getirdi. O dönemde ve sonrasında dergiler vardı işte 2000'e doğru, Nokta, daha birçok birçok dergi vardı ve takip ederdik biz onu. Hoşumuza giderdi çünkü yani o gündemle ilgili enteresan haberler alırdık. Severdik o dergileri. Şimdi
Yitirenler bir dünya kazanacak.
baktığımızda ilk göze çarpan böyle çok ağır bir dil, ideolojik bir dil böyle değil ama çok ağırlıklı konular. Konular son derece ağırlıklı ama dil böyle ne diyor ya, ne dedi falan dedirten bir dil değil. Çünkü genelde öyledir biliyorsunuz. Güzel bir ön yazı. Bu dergide tabii Bilgütay Hakkı Durna'nın çok ciddi bir emeği var. Ben süreci takip ediyorum. Bu arada Danışma Kurulu içerisinde olmaktan da gurur duyduğum bir dergi. Hoşuma gitti tabii Profesör Doktor Bilsay Kuruç'un mektubuyla başlıyor ama şu çok hoşuma gitti benim. Gündem var burada. Yaşadığımız dünya var, haberler var onunla ilgili. Yani bu çok önemli. Hatta bu biraz daha da olabilir gibi geliyor bana. Yani daha da fazla olabilir gibi geliyor. Şunu çok açıklıkla söylüyorum. Hiçbir şeyden kaçınılmamış. Renkli, pırıl pırıl bir kağıt, çok doğru bir gramaj ve her şeyden önemlisi böyle karınca duası gibi değil, okunabilir bir punto.
Okuyanı, takip eden insanları kayırarak yapılmış bir şeydir bu punto büyüklüğü. Bu son derece önemli. Olumluları da olumsuzları da bence paylaşacağım sizinle. Efendim, bu haberler çok güzel. Haberlerin mutlaka ben daha da fazla olmasından yanayım. Aysel Tekerek AKP'nin Avrupa Birliği ile imtihansız dansı diye çok özel bir yazı yazmış. Okudum dergiyi. Birçok yazıyı hatmedercesine okudum. Çok etkiledi beni. Gökmen Kılıç'ın birçok yazı etkiledi ama Gökmen Kılıç'ın Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet ve Sol diye sol başlıklı bir makale diyebiliriz. Bir makalesi var. İçinde ciddi iddialar var ve mutlaka ve mutlaka okunması gerekiyor. Ortanın solu ve sonrası Cumhuriyet Halk Partisi, sonra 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 yön problemleri falan mutlaka okunması lazım. Ben çok büyük keyif aldım.
Bu fırtına yarınki süt limanlara bedel.
Bahçeli'nin siyasal sicili üzerine Ali Ateş'in bir yazısı var. Çok çarpıcı ve dikkat çekici. Benim yine yakın dostum Ömer Faruk Eminağaoğlu AKP ve yargı reformu ile ilgili çok sevgili Eminağaoğlu'ndan çok duymak istediğimiz şeyleri duyduğumuz bir yazı olmuş. Eminağaoğlu'yla biz bu referandum sürecinde Sivas'ta bir kongre toplamıştık. O kongrede beraberdik. Alternatif bir kongre toplamıştık. Çok güzel anılarımız var. Ona da selamlar gönderiyorum. Çok güzel ekonomi yazıları var. Var. Pandemide kapitalizm çok dikkat çekici bir dosya konusu. Çok dikkat çekici bir dosya konusu. Aslında birçoğumuzun hayal ettiği, düşündüğü, olabilir mi acaba dediğimiz, fakat asıl komplonun ustaları tarafından ya şimdi işte bize de komplo teorisi yapmayın <laughs> diye setten çekilen birçok konu burada cesurca cesurca incelenmiş. Kutluyorum bu dosya çalışmasını. Bu çalışmayı da efendim Profesör Doktor İzge Günal üstlenmiş. Bu son derece son derece keyifli. AKP'nin kültürel iktidar arzusu yazısı çok dikkat çekici. Şunun için dikkat çekici. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kültüre yaklaşma ve bunu bir iktidar vesilesi olarak görme noktasında aslında doğru bir noktadan yürüdüğü, benim anladığım kadarıyla doğru bir noktadan yürüdüğü ama ne kadar doğru yaptığı konusunun burada mutlaka ve mutlaka okunması gereken bir yazı. Doğru bir noktadan yürüdüğü demem şundan söylüyorum, o dikkat çekecektir çünkü kendi bulunduğu noktadan çok doğru bir noktadan yürüyor. Ama burada hepimiz için ipuçları olan bir yazı.
De o dünyadansın. Sınıfın bil safa gel.
Profesör Doktor İzzettin Önder'in Kapitalist Emperyalist Sistemin Yönelimi yazısı son derece güzel, pırıl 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 pırıl. <laughs> O kadar dikkatimi çekti ki. Tabii Profesör Doktor Rıfat Okçabal yazdığı için üniversite özerkliği ve kayyum rektör. Şu önce dikkatimi çekti. Başlıkta kayyum değil de kayyım kelimesinin doğru olarak redakte edilmesi, kullanılması bence bir ayrıcalık bu dönemde, dilin rezil edildiği bir dönemde bence bir ayrıcalık bu. Yenile yenile yenmeyi öğrenmek, Demir Silahtar yazmış. Hiç kaçırmayın derim. Mutlaka okuyun. Cengiz Kılıçar o kadar doğru bir şey yapmış ki Kuzgun Acar ustamızın hatırlanması. Çünkü çok bilinmiyor bu isimler. Ya biz biliyoruz. Biz biliyoruz. Bizim dışımız çok bilmiyor. Evet. Devrimci Beethoven'ın 250 yaşında diye bir yazı var. Çok güzel. Umut Kuruç yazmış yazıyı. Mutlaka tartışılması gereken birçok konu kendi alanımla ilgili olduğu için beni heyecanlandırdı. Açılması gereken birçok konu var. Chopin'in <laughs> tabii birkaç şey değinmeden geçemeyeceğim. Chopin melankolik ve teslimiyetçi bir besteci olarak dillendirilse de buna tabii kısmen katılmak mümkün değil. Yani adam özellikle George Sand'dan sonra müthiş bir melankoli içerisinde. Yani müzmin şey adam, müzmin duygusal, yani lirik bir adam efendim. Ve müzmin tüberküloz. Hassas bir herif, ince bir adamcağız. Ama tabii bu o işte teslimiyet konusunu bilemiyorum. O biraz tartışılmalı. Çünkü Polonezler çok önemli. Polonya halk şarkıları, Napolitenleri son derece önemli. Müzikal anlamda neler yaptı. Mozart ve Bach'ın devrimciliği konusunda Bach'ın müzikal anlamda ki devrimleri, devrim kelimesine nasıl baktığımızla alakalı bir şey bu. Bach'ın, Mozart'ın da ama özellikle Bach'ın müzikal anlamdaki devrimciliği bugün hiçbirimizin tartışmaya giremeyeceği kadar dikkat çekicidir. Bugün caz dinliyorsak bunun arkasında Mozart'ın çok, Bach'ın çok önemli şeyleri vardır. Mücadeleleri vardır Bach'ın. Bir din adamı olmakla birlikte. Bugün ben her tarafta söylüyorum. Pink Floyd dinlediğim zaman ben Bach'ı duyuyorum. Bach çok önemli. O öneme de burada bahset şey yapılmış, atıflar yapılmış efendim. Fakat şunu çok sevdim. Crescendo bu köşenin adı. Sürekli yükselen, sürekli yükselsin dergimiz. Hepsi çok güzel. Evet.
Başları bozuklar var.
Şimdi bize tek engel.
Evet, herkes okusun istiyorum. Herkesin okuması için herkesin içselleştirebileceği bir dil olsun istiyorum diyemeyeceğim. O dil var çünkü burada. Efendim, şimdi bize düşen ne? Bize düşen hadi bakalım dergimizi alacağız sırtımıza. Her tarafta anlatacağız. Efendim, yayacağız, okutturacağız, dillendireceğiz.
Engel.
Emeği geçenlerin emeğine sağlık. Tam da bir şey söylemenin zamanıydı ama yeni bir şey söylemenin zamanıydı. Yeni bir şey mutlaka söylenecek yeni ülkede.
Hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel.